Merhaba arkadaşlar. Bize G T A benzeri oyunlar hakkında sorular sordunuz. Bugün bu konuda e, C P O'muz Anton'la biraz daha sohbet etmeye karar verdim. Anton, bize biraz anlatır mısın? Neden şu anda tam olarak G T A benzeri oyunlar hakkında konuşuyoruz?
Bu oyunlar hakkında konuşuyoruz. Çünkü öncelikle bu gerçekten de büyüyen bir segment ve dikkatimizi çekti. Kendimiz için belirli bir potansiyel gördük. Ve işte bu türde kendimizi gerçekten deneme niyetimiz bize katılan bir ekibin niyetleriyle tamamen örtüştü. Ve şimdi onlarla birlikte G T A benzeri oyunlar nişinde kendi oyunumuzu yapıyoruz.
Ben The Games Fund etkinliğindeydim. Bana orada videoda oyunlara G T A benzeri oyunlar denmemesi gerektiğini söylediler. Çünkü bu yüzden kötü amcalar gelip başımıza iş açabilirmiş.
Daha sonra bunları R P'lere dönüştürebiliriz ancak rol yapma oyunları genellikle bunlara dahil edilir. Evet.
Rol yapma oyunu. Dikkatli olmak lazım. Rol ve suç oyun.
Evet. Burada çok dikkatli olmanız gerekiyor çünkü bakış açınıza, ne söylediğinize ve ne demek istediğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü rol yapma, yayınladığımız diğer oyunlarımızdan biri gibi olabilir. Burada daha çok bir süper kahraman rolünü üstleniyorsun. Daha az gerçekçi, bizim dünyamıza daha az bağlı bir rol ve oradaki mekanik seti de temelde farklı. Orada daha çok dövüşe, dünyada ilginç bir şekilde hareket etmeye odaklanılıyor. Bilmiyorum, ağlarda, jetpacklerde ya da uzun bacaklarda stilts dolaşıyorsun. Ama bizim G T A benzeri dediğimiz şey ise neredeyse çok iyi bilinen bir oyuna daha çok benziyor. Ateş ediyorsun, dolaşıyorsun, yarı yasal bazı görevler yapıyorsun. Aslında bazen orada iş de var, bu konuya da daha sonra değinebiliriz ve arabayla geziyorsun.
Yani bu tür sadece yürümek, günlük görevler ve araba sürmekten mi ibaret?
Evet, aslında bu oyuna bağlı olarak dört beş temel mekanikten oluşan bir sandbox. Bu mekanikler bir şekilde görevlerle iç içe geçmiş durumda. Görev bölümleri var, bunlar tek oyunculu olabiliyor, çok oyunculu bölümler de var, birileriyle rekabet edebiliyorsun ve neredeyse hepsinde en azından bir miktar canlı etkinlik, bazı yarışmalar, geçici etkinlikler bulunuyor. Burada da tam olarak yeteneklerini deniyorsun. Temel mekaniklerden birinde ne kadar gelişmişsin, ne kadar iyi bir yarışçısın ve araban ne kadar iyi, bazı Battle Royale'lerde ne kadar başarılısın ve güçlü bir silahın var mı? Tüm bunlarda hayatta kalmak için yeterli ekipmanına sahip misin? Bunları test ediyorsun. Yani bu gelişim ve biraz da yetenek üzerine bir rekabet.
O zaman soru var, bu kadar popülerliği nereden geliyor? Sonuçta bu türlerden biri.
Cevap aslında türün adında gizli, her şey oyun eksikliğinden başladı ama bu çok eski zamanlardandı. Şu anda bence popülerlik türün gelişmesiyle bağlantılı. Sonuçta bu tür mobil cihazlarda oldukça iyi tuttu ve orada açık dünya ile geliştiricilerin sunduğu görevlerin ilginç bir şekilde kesişimi ortaya çıkıyor.
Yani görevlerin kendisi de ilginç bir senaryoya sahip. Ayrıca bu görevlerin içindeki olayların gelişimi de farklılık gösterebiliyor. Bu yüzden tekrar oynanabilirlik, çevrim içi, sosyal etkileşim ve ayrıca giriş kolaylığı önemli. Anlamak çok kolay. Oyunlar temel unsurlarına dayanıyor. Sürüş, yürüme, ateş etme. Bundan sonra ise geliştiricilerin yaratıcılığı ve kimin ne yapabildiği devreye giriyor.
Ve sanırım asıl zorluklar da bununla ilgili. Benzer oyunlarda geliştiricilerin karşılaştığı başlıca zorluklar neler?
İlk ve en büyük zorluk tüm bu farklı mekanikleri bir araya getirip gerçekten ilgi çekici hale getirmek. Çünkü eğer piyasada zaten var olan birini kopyalarsan sadece sıradaki onuncu kişi olursun ve büyük ihtimalle oyunculardan yeterince ilgi göremezsin. İkinci olarak yine de burada öncelik sırasına göre gitmiyorum. Biraz dağınık anlatıyorum ama yine de bu teknik bir konu. Yani işte açık dünya çok ciddi bir optimizasyon yaklaşımı gerektiriyor. Yani haritanın tamamını aynı anda telefona yükleyemezsin. İşte bir şekilde bir sistem düşünmen gerekiyor. Uzak nesneler biraz daha az yüklenecek ya da hiç yüklenmeyecek veya onları sisle gizleyeceksin. Ve bu tür inceliklerden orada çok fazla var. Sonra eğer tek oyunculu yerine çok oyunculu seçiyorsan sunucularını yerleştirmen gerekiyor. Bunların hepsini nasıl test edeceksin? Çünkü çok oyunculu test ediyorsan C C U'ya yani eş zamanlı kullanıcıya ihtiyacın var. Kullanıcıların oyunun mekaniklerini denemeleri yeterli sayıda aynı anda oyunda bulunmaları gerekli. Bunu sürekli desteklemelisin. Ve sonrasında monetizasyon geliyor. Bunları nasıl paraya çevireceksin? Çünkü bunların hepsi belirli bir miktarda içerik gerektiriyor. Bu bir sandbox, mekanikler kendi kendine dönüp duruyor ama yine de eşyalar, arabalar, silahlar satmak, yeni görevler yapmak gerekiyor. Kısacası önceden düşünülmesi gereken büyük zorluklar ve bir ekip olarak bunlarla çalışmaya ne kadar hazır olduğunuzu değerlendirmelisiniz.
Çok oyunculu oyunlardan bahsettiğinde otomatik olarak şunu da söylüyorsun. Geleneksel gelir kaynağı yani hiper ve hibrit gündelik oyunlardaki interstitial reklamlar burada çok fazla olamaz, hatta hiç olamaz.
Tam olarak öyle değil. O zaman şöyle yapalım. Eğer monetizasyondan bahsediyorsak, reklamla monetizasyon, interstitial reklamların nasıl kullanıldığına dair örnekler de mevcut ve bunlar gösterildikten sonra reklamsız sürüme geçiş için push offer sunuluyor, aktif olarak kullanılıyor. Ödül konusunda bu zaten açık varsayılan olarak ödüller yaygın kullanılıyor. Burada da tek seferlik izleyip hemen ödül alma mekanizmasından daha farklı mekaniklere kadar çeşitli uygulamalar var. Mesela arka arkaya on reklam izle, böylece bir sonraki ödül aşamasına geç ya da örneğin elli reklam izleyerek ödül biriktiriyorsun ve ancak bundan sonra havalı bir arabaya, otomata veya başka bir şeye erişim kazanıyorsun. Klasik teklifler konusunda da burada her şey açık. Genellikle her şey bir etkinlik etrafında şekilleniyor. Burada bir görevi tamamlaman, ilerlemen gerekiyor ve bu ilerleme bazı tokenlar, puanlar ya da iç para birimiyle sağlanıyor ve bu ilerlemeyi hızlandırmak ise paraya dönüştürülüyor. Genellikle her şey bu unsurlar etrafında dönüyor. Ayrıca elbette puan kazanmak veya istatistikleri artırmak için geçici güçlendiriciler gibi şeyler de var. Yani burada mümkün olan en geniş yelpazede para kazanma yöntemleri kullanılıyor.
Şu anda konuştuğumuz her şey tam olarak şu anda olanlarla ilgili.
Hangi önemli trendleri görüyorsun? Sence bu iş nereye doğru gidecek? Bu tür gelişmeler bize nasıl bir gelecek hazırlıyor?
Eğer para kazanma konusunu sürdürürsek, şu anda gördüğüm çok ilginç bir trend var. Ürün yerleştirme ve gerçek hayattan bir şeylerin oyuna dahil edilmesi. Yani gerçek hayattaki reklamların, ürünlerin, bazı hizmetlerin oyunun içine yerleştirilmesi ve bunların gerçekten hayatta kullanılabilmesi. Böyle örnekler var ve sonrasında ise klasik olarak sosyal mekaniklerin geliştirilmesi geliyor. Orada bazı yarışmalar düzenlemek muhtemelen bu artık temel bir şey. Daha egzotik olan ise hayatta görmeye alışık olduğumuz sosyal etkileşimlerdir. Ya bilmiyorum, iş toplantıları, belirli taleplere göre özel rol yapma senaryoları, hatta orada insanların düğün bile düzenleyebileceğine şaşırmam ama muhtemelen bu oldukça uzak bir gelecek. Yani genel olarak içerik üretimini yapay zeka ile daha da ucuzlatmaya çalışacaklar. İçerik derken sadece görsel grafik anlamında değil, aynı zamanda görevlerin nasıl üretildiği ve nasıl uygulandığı anlamında da. Bence artık görev zincirlerinin verilmesi bile bir şekilde yapay zeka tarafından önceden belirlenebilir ve optimize edilebilir.
Şimdi biraz geriye dönmek istiyorum. Sosyal etkileşim konusuna tekrar değinmek istiyorum. Klanlar, çeteler ve benzeri şeyler hakkında ne düşünüyorsun?
Temel şey, bunların isimleri farklı farklıdır. Aileler deniyor, klanlar deniyor. Diğer büyük ve kapsamlı projelerle karşılaştırdığımızda burada çok ilginç bir şekilde uygulanmışlar. Orada bir tür duygusal baskı hissediliyor. Yani böyle bir duygusal sorumluluk ve yükümlülük var. Mesela mafyada klanların nasıl kurulduğunu hatırlarsak sadece bir grupta ya da çetede değil, bir ailedesin ve sonra resmi görevler başlıyor. Bir şekilde rekabet ediyorsunuz, birlikte bir şeyler inşa ediyorsunuz ve bundan öylece kolayca çıkamıyorsun. Aileyi ya da sunucuyu terk ediyorsun. Eğer doğru hatırlıyorsam, belki yanılıyor olabilirim ama her şeyi baştan ve yeniden kurmak zorunda kalıyorsun. Yani burada çok güçlü çalışan kancalar var. Ee, klanlar oyuncuların gözünde tamamen farklı bir şekilde işliyor ve algılanıyor.
İkimiz de bunun gelecek vaat ettiğini anlıyoruz. Evet, bu bizim için bir yayıncı olarak gelecek vaat eden bir alan. Peki sence bu türe girmek geliştirici bir ekip için ne kadar zor? Genel olarak ne tavsiye edersin? Mesela ne kadar bir bütçe gerekir? Nereden başlamak lazım? Bir yayıncıya sunulabilecek bir prototip oluşturmak için ya da bunu kendi başına yapmak için neler yapılmalı?
Burada ürününüzün nelerden oluşacağına karar vermeniz gerekiyor. Yani bu oyunlarda bulunan temel mekanikleri nasıl birleştireceğinizi belirlemelisiniz. Ayrıca kendi gücünüzü de değerlendirmeniz lazım. Bu işle ne kadar başa çıkabileceğinizi anlamalısınız. Çünkü burada oldukça sağlam bir teknik uzman, deneyimli bir oyun tasarımcısı gerekir. Bu kişi ya bu oyunları çok oynamış olmalı ya da daha önce başka bir stüdyoda ya da şirkette bu tür oyunlar geliştirmiş olmalı ve hangi gizli zorlukların olduğunu anlamalı. Ya da kimsenin sahip olmadığı çok güçlü bir fikriniz olmalı ve bu sayede yayıncıyı etkileyebilecek ya da ekibe yeni geliştiriciler çekebilecek asgari bir prototip oluşturabilirsiniz. Bu yüzden kendi gücünüzü değerlendirmek çok önemli. Küçükten başlamak gerekir. En iyi oyuncuların mobil versiyonunu yapmaya çalışmamalısınız. Geliştirmek istediğiniz özünüzü bulmalısınız. Bu uzun bir yol. Teknik temelin üzerinde çalışın. Mümkün olduğunca az da olsa her şeyin cihazlarda çalışmasını sağlayın. En azından Android'den bahsediyorsak dört gigabayt RAM'li cihazlarda çalışacak.
Topluluğu da düşünmelisiniz. Onlar ücretsiz trafik için yakıtınızdır. Ağlarınızı, kanallarınızı geliştirin. Geliştirmeyi planladığınız fikri bu topluluklar üzerinde test edebilirsiniz. Eğer topluluğu etkilerse ileride satın alma aşamasında da başarılı olur.
G T A benzeri oyun geliştiricilerinin bize gelmesi için ne gerekiyor baştan sona? Eğer metriklere sahip hazır bir oyun varsa elbette hemen, yani bu açık.
Biz isteriz ki temel mekanikler en azından bir şekilde çalışıyor olsun. Yani yürüme, ateş etme, araba sürme gibi ve sonrasında en azından birkaç görev seviyesinde bu oyunun esas fikrinin ne olduğunu anlayabilelim. Yani eğer yürümeye gerek olmayan bir online oyun varsa ve siz bazı mekanikleri oyundan çıkarıyorsanız bu da ilginç bir gelişim seçeneği olabilir. Kendi G T A'nızı sadece arabalar üzerine yapıyorsunuz. Arabadan hiç inmeden şehirde dolaşıyor, bir şekilde yarışıyor, bazı yarış klanları kuruyorsunuz. Bu da bizimle ilgili olabilir. Böyle bir projeyle de bize gelebilirsiniz. En azından mekaniklerinizi nasıl birleştireceğinizin yönünü belirtmeniz gerekiyor ki oyununuzun ileride nasıl şekilleneceğini anlayabilelim. Aslında orada doğrudan bir oynanış olmayabilir. Yani oynanıştan kastım, anahtar parçalar eksik olabilir ama en azından iki üç mekanik birbiriyle bağlantılı olmalı ve düzgün çalışmalı. Eğer bu anlaşılmazsa yorumlarda tekrar sorabilirsiniz.
Arkadaşlar, ilginiz için teşekkürler. Umarım sizin için çok ilginç olmuştur.